Kral kanaldan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle YouTuber'ların komik anlarına bakacağız. Şimdi ilk olarak oha diyorumdan başlayalım ama nasıl yapacağız arkadaşlar? Biz mesela böyle yapacağız. Size örnek göstereyim.
Merhaba. Merhaba, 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 merhaba arkadaşlar.
Oğlum Efe ne yapıyor ya?
O
Böyle böyle
<laughs>
Alem kanalına hoş geldiniz.
komik anlarını yapacağız.
Bugün
Böyle böyle. Yanımda bu arada Efe var. Bir tane daha Efe var.
Hello. Hello. <laughs>
Ona biz küçük Efe diyoruz. Benden küçük, yani işte minimum Efe.
Minimum. Minimum.
Ne diyorsak artık öyle yani. Şimdi ilk olarak oha diyorum yapalım. Bakalım nasıl olacak. Bok da çıkabilir.
Hadi.
Açıyorum.
Aç onu.
merhaba, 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 merhaba,
<laughs>
<laughs> Çok iyi lan.
merhaba, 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 merhaba arkadaşlar, O Alem kanalına hoş geldiniz.
Twerk twerk twerk.
Tamam, oha diyorum bitti. Şimdi sırada Burak oyunda. Burak oyunda yapalım.
Tamam.
Burak oyunda. Anan oyun.
Buradan yazsana oğlum.
Anan oyunda. Ha, ben niye oradan yazmadım? Pardon, kusura bakmayın. Devam ediyoruz. Tamam. Bakalım. En son koyduğu videoya bakacağız. GTA Online.
Bunu da ben yapayım.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ben yapayım. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Sanki böyle birisi el kaldırıyor.
Burak GTA'da.
Tamam, dur dur yapma. Yeter. Burak oyunda da bitti. Sırada kim var?
Şey yapalım. Nedene kendi spotunu yapalım.
Enes Batur yapalım. Dışk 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 dışk. Çok merak ediyorum Enes Batur. Dur lan. Yanlış. Aa, ben niye oradan yazıyorum?
<laughs>
Alıştım artık. Orada klavye varken. Dışk dış dış dış. <laughs> Evet.
Bunu ben yapayım bari.
Dur bekle.
Şimdi onu aç. O ne lan?
Dur büyük ekran alayım. Yeni video koymuş. Ya. Dur bekle, başlatmadım daha.
<laughs> Oh yeah.
<laughs>
Bekle.
Evet sevgili arkadaşlar bugün. Evet sevgili arkadaşlar bugün. Evet sevgili arkadaşlar bugün. Evet sevgili arkadaşlar.
<laughs>
Tamam yeter yeter.
Evet sevgili arkadaşlar bugün.
Baturay'da sıra. Sıra Baturay'da. Ya dur ya, yapma Efe, dokunma şuna.
Tamam, zaten nedene geçirmene gerek yok. Tamam.
Oha, yemin et.
O konuşması girdi.
Şuna bak. Renk değiştiren araba.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhtar, bugün sizlerle GTA.
Yap.
Hepinize merhaba, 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 hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhtar, bugün sizlerle.
Nasıl konuşuyor lan o?
Hepinize merhaba.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhtar, bugün sizlerle.
Takılı kaldı.
Oyun delisinde sıra. En komik Burak oyunda oluyor bence. Sence?
Bence de.
He?
Bence de.
Minecraft evini de yaparız.
Aynen.
Bunu ben yapacağım. Tipe bak.
<laughs>
Merhaba oyundayız. Merhaba, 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 merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba oyundayız takip. Merhaba oyundayız. Merhaba oyundayız. Merhaba oyundayız. Merhaba oyundayız. Merhaba.
<laughs> Tamam, oyun girişi de bitti.
Merhaba oyundayız takip.
Sıra Murat abi GF'de.
Onu da sen yap.
O da mı ben yapayım?
İki sen iki ben işte.
Aynen. Murat abi GF. Heh.
<laughs> Tipe bak ya.
Merhaba arkadaşlar.
Meme.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Anladım Murat'sın.
<laughs> Tipini seç.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşı
Şimdi kim olsun?
Bence abi şey yapalım.
Orkun Işıtmak yapacağım. Orkun Işıtmak bayağı komik olur bence var ya.
Evet.
Herkes roket diyor ya hızlıca. Herkes roket. Herkes roket.
Evet, öyle, öyle.
Dur.
Back to American, or back, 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 back to American, back to American, back to American, back, back,
Dur ben.
<laughs> Öyle.
back, back to American, Orkun'a Meydan Okuyorum'un yeni bölümüne hoş. Back to American, Orkun'a Meydan Okuyorum'un yeni bölümüne hoş. Back to American, Orkun'a Meydan Okuyorum'un yeni bölümüne hoş geldin. Back to American, Back to American, Orkun'a Meydan Okuyorum'un yeni bölümüne.
Anladık. Tamam yeter. Şimdi sırada kim var?
Ne yapalım? Şey, Minecraft evini yapalım.
Ruhi Çenet'i de yaparız.
Aynen.
Merhaba, ben Ruhi Çenet.
Ben Ruh. Merhaba, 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 merhaba.
Dur lan, ilk şey yapacaktık Minecraft. <laughs> Böyle de. Tamam sus, tamam sus.
<laughs>
Dur, Turgut Ekim'i de yaparız.
Minecraft. Aynen. Turgut Tekin yap.
Merhaba arkadaşlar, Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz. Ben Turgut. <laughs>
Tamam. Gir Minecraft evine. Köylücük.
İn aşağıya. Dur, introsu bitsin. Yapma yapma. Çok güzel introsu var ha.
Aynen lan. Twerk yapayım. O bu olmaz ki. Intro olur.
Reklam şimdi konuşacak ya. Minecraft evi. Dur.
Ama işte baştan başlayacak. Introya baştan başlayacak.
Mi olacak?
Minecraft.
Gördün mü?
Doğru. Dur başka videosunu açalım onu.
Şey, aynı introsuz.
Introsuz Minecraft TV. Bekle. Sizden gelen hediye. Ya yapma Efe.
Ben yapmadım.
Sen yapıyorsun biliyorum.
Efe gölgenden kendi
Sizden gelen. Ben niye oradan yazıyorum ya valla. Burada klavye var. Ben gidiyorum laptopun kendi tuşundan basıyorum.
Minecraft, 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 Minecraft evinden hepinize merhaba.
Dur bekle.
Minecraft, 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 Minecraft,
<laughs>
<laughs>
Minecraft evinden hepinize Minecraft, Minecraft, Minecraft,
Bekle aklıma şey.
Dur bekle.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar.
Minecraft, Minecraft.
Sizden gelen Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Son bir YouTuber'ı daha yapalım.
Sizden gelen hediyelerimizi yepyeni bir bölümüyle
Ruhi Çenet ve
Bence Turgut Ekim de yapalım.
Turgut Ekim'i de yapalım. Videoyu bitirelim.
Ya Ruhi bir tanesini sen yap, bir tanesini ben yapayım.
Tamam. O zaman Turgut Ekim ben de ilk Turgut Ekim yap.
Tamam.
Turgut Ekim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Turgut Ekim'de sıra.
Kapı kapan.
Boş ver.
<laughs> O ne lan?
Boş
<laughs> Yok. Bu videoda merhaba arkadaşlar. Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz ben de.
Demiyor bunu.
Merhabalar arkadaşlar.
Heh.
Bekle.
Ama bu da şey ya.
Merhabalar, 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 merhabalar.
O adam başı dönüyor.
Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar.
Aynen ondan kötü. Dur direkt şey.
Merhabalar arkadaşlar.
Dur zaten bunu açmıştık bir saniye. Pardon.
Bu intro.
Merhabalar arkadaşlar. Turgut Ekim kanalına hoş
Heh.
Değilmiş.
geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 1.9 Survival'ın merhabalar, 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 merhabalar.
Güzel bu.
Merhabalar arkadaşlar. Turgut Ekim kanalına hoş geldin. Merhabalar arkadaşlar. Turgut Ekim kanalına hoş geldin. Merhabalar arkadaşlar.
Ruhi.
Turgut Ekim kanalına hoş Merhaba, merhaba, merhabalar arkadaşlar.
Şu ineğe baksana arkadaki.
Merhabalar, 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 merhabalar arkadaşlar.
Aynen.
Turgut Ekim.
Şimdi sırada Ruhi Çenet ve videoyu bitiriyorum.
Da ben yapayım.
Tamam.
Ruhi Çentik.
Ruhi Çenet.
Oğlum onu niye oradan yazıyorsun?
Net. Duyuyorum.
Duyuru.
Hala ben oradan yazıyorum ya.
Mutlak olan kadar de. Mutlak olmayan.
Aa dur, bunu intro ile başlıyorum.
Mutlak olan kadar.
Bir insanın hayatı iyi bir
Dur bir saniye. Merhaba ben Ruhi Çenet demiyor.
Mutlak olan kadar.
Merhaba arkadaşlar. Oha diyorum.
<laughs> Oha diyorum'a bağladık ha. Dur oğlum, Ruhi Çenet'i nasıl açacağız?
Merhaba ben Ruhi.
Dur tamam sus.
Mutlak olan kadar.
Merhaba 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 merhaba. Ben Ruhi Çenet.
Mutlak olan kadar.
Dur.
Dünyaya geldiğimiz anda bize bir yaşam hakkı verilir ve çoğunlukla bu yaşam hakkını doğup büyüdüğümüz yerde harcarız.
Oh!
Of Ruhi Çentik seni. Nerelisin, neredesin?
Dur, bu videoda acaba soruyor mu? İnşallah soruyor.
Bilincimiz nöroloji biliminin belirttiği
Yok, Ruhi Çenet olmuyor. Onu yine başkasına açalım, söyle.
Ne açalım bakalım, bekle. Ne açabiliriz ki?
Kimi açalım? Kral kanalı açalım bence.
Aynen, Kral kanalı açalım.
Hadi lan, var mısınız? Kral kanalı açalım. Beni açalım. Ben YouTuber değilim ama olsun. Beni de açalım. Benim su içme rekorumdaki videoyu koy. Yani açalım. Hı. 63 abonem var lan.
Ben yapacağım.
Ben yap.
Bak bak.
<laughs>
Kral kanalda hepiniz.
Kral kanal. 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 Yeter. Kral.
<laughs> Oh yeah.
Kral kanal. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like de atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sen de bay bay de.
Bye bye.